Ebu Bekre İbni Haris radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Zaman Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günkü şekliyle dönmektedir. Veda haccındaki Efendimiz sözleri. Bir yıl 12 aydır. Bunlardan 4'ü haram aylardır. Üçü birbiri ardınca gelen Zilkade, Zilhicce ve Muharrem'dir. Biri ise Cemaziyel Ahir ile Şaban arasında bulunan ve Mudar kabilesinin daha çok değer verdiği Recep ayıdır. Bunların için söylüyor Efendimiz. Çünkü cahiliye döneminde insanlar zamanı da karıştırmışlar. Ayların yerini değiştirmişler. Kendilerine göre zaman da karıştığı için Efendimiz onları tekrar yerine oturtuyor. İçinde bulunduğumuz bu ay hangi aydır diye sordu Efendimiz. Biz Allah ve Resul daha iyi bilir dedik. Acaba başka bir isim verecek? Bunun üzerine Hazreti Peygamber sustu. O kadar ki biz bu aya başka bir ad vereceğini zannettik. Bu ay Zilhicce değil mi dedi. Hac olduğu için Zilhicce ayı. Zilhicce'nin 10'unda 9'unda Arafat'ta oluyor. Onun da kurban günü. Zilhicce ayı değil mi dedi. Biz evet dedik. Bu belde hangi beldede diye sordu Efendimiz. Biz Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir müddet sustu. Biz bu şehre başka bir ad vereceğini zannettik. Burası belde-i haram Mekke değil mi dedi. Biz evet dedik. Bugün hangi gün diye sordu. Biz Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. Bir müddet sustu. Öyle ki biz o güne başka bir ad vereceğini zannettik. Bugün kurban günü değil mi Allah katında en faziletli gün diye söylüyor Efendimiz. Zilhicce'nin 10. günü. Biz evet diye cevap verdik. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözlerine şöyle devam etti. Şüphesiz ki sizin kanlarınız, mallarınız, ırz ve namusunuz, şeref ve haysiyetiniz, şu gününüzün, şu beldenizin ve şu ayınızın haram olduğu gibi birbirinize haram kılınmıştır. Yani Cenab-ı Hak bazı zamanları, bazı mekanları haram kılmış. Yani muhterem, hürmete şayan kılmış. O zamanda, o mekanda haksızlık yapmak daha büyük günah sayılmış. O zamanda ve o mekanda av bile yapmayın, ot koparmayın, yani nebatata, hayvanata bile dokunmayın. İnsanlara değil. Bir sulh, sükunet olsun istemiş Cenab-ı Hak. Buradan örnek veriyor Peygamberimiz. Nasıl diyor? Haram aylardan Zilhicce. Onun içinde haram günlerden, ihramlı olduğumuz günlerden kurban günü. Değil mi? Kurban ihramlıyken işte kendi saçını bile koparamıyor insan. Ot koparamıyor Mekke'de. Ondan sonra bir sineği öldüremiyor. Haram, ihramlı. Hiçbir canlıya zarar veremiyor.
Bir de mekan olarak Mescid-i Kabe, Mekke, Harem bölgesi. O bölgede de av yapmak yasak, ot koparmak yasak, ağaçları kesmek yasak. Böyle kat kat, üç katlı bir korunmuşluk hali var. Hürmetli bir ortamda bulunuyor insanlar. Diyor ki nasıl böyle üç kat bir muhterem, hürmete şayan, zararsızlık ortamında bulunuyorsanız, tıpkı bunun gibi bu kadar işte sağlam bir şekilde insanların malı, canı, manevi şahsiyeti de koruma altındadır. Yani Cenab-ı Hak bu şekilde korunmasını istiyor. Buna müdahale eden, insana haksızlık eden, zulmeden, işte malına zulmeden, canına zulmeden, manevi şahsiyetine, şerefine, şanına haksızlık eden kimse Cenab-ı Hakk'ın bu derece kuvvetli bir şekilde korunmasını emrettiği şeye karşı gelmiş olur. O zaman bunun vebali kuvvetli olur, günahı büyük olur, cezası da ona göre çok olur. Sakın benden sonra birbirinizin boynunu vurarak kafirlere benzemeyin. Birbirinize düşmeyin diyor Efendimiz. Dikkat edin, burada bulunanlar bulunmayanlara sözlerimi ulaştırsın. Burada bulunanlar bulunmayanlara ulaştırsın. Ama bir şartla duyduğu gibi ulaştırsın. Yanlış anlayışıyla değil. Umulur ki sözlerim kendilerine ulaştırılan bazı kimseler sözümü işiten bazı kimselerden daha iyi anlayıp koruyabilirler. Yani bir adam bir sözü duyar. Aynen ezberleyebilir ama tam anlayamayabilir. Aynen ezberlediği gibi naklederse naklettiği insan onu daha iyi anlar. Ha diyor, demek öyle mi? Ya ne anladın sen bu sözden der. Yani ben naklettim ama ben bir şey anlamadım, çok fazla bir şey. Nakledilen kimse anladığını anlatır. Ha der, öyle miydi ya, ben bu sözü ezberledim ama böyle anlayamamıştım. Böyle çok şeyler olur. Efendimiz de bunu söylüyor. Benden diyor duyduğu gibi aynen keme semi'a. Aynen işittiği gibi nakleden kimseye Allah rahmet etsin. Çünkü duyan kimse daha çok, daha iyi anlayabilir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra dikkat edin, tebliğ ettim mi diye sordu. Biz evet diye cevap verdik. Resul-i Ekrem Allah'ım şahit ol buyurdu. Bu rivayet Resulullah Efendimizin veda haccı esnasında Kurban Bayramı günü Mina'da bütün hacılara irad ettiği hutbeden bir bölümdür. Kelimesi kelimesine bu ifadelerle olması da Kütüb-i Sitte'nin hepsinde yer alır. Rivayet lafızları aynı olmadığı için biz diğer kaynakları zikretmedik. Hazreti Peygamber'in zamanın dönmesinden, yıldan ve aylardan bahsetmesinin sebebi haram aylar konusunda Hazreti İbrahim'in dinine riayet eden cahili Arapların daha sonraları arka arkaya 3 ay harpsiz durmak kendilerine güç geldiği için harp edecekleri ayın haramlığını bir sonraki aya tehir etmeleri, bu işin yıllarca böyle devam etmesi neticesinde ayları kaybetmeleri ve yıllara şaşırmalardır.
Yani menfaatlerine göre, hevalarına göre Allah'ın emrini değiştiriyorlar. Veda haccı senesinde ise hac mevsimi Zilhicce ayına yani tam zamanına rastlamıştır. Böyle olunca haccın da yeri değişmiş oluyor. Başka bir ayda hac yapıyorlar Zilhicce ayı diye. Hac da vaktinde olmamış oluyor. Peygamberimiz hem bunu hatırlatmış hem de nesi yani ayın bir başka aya tehirinin caiz olmadığını açıklamıştır. Kur'an-ı Kerim'de nesi ancak küfürde fazlalıktır buyrulur. İnnemen nesi'ü ziyadetun fil küfür, yani ayların bu şekilde ertelenmesi, yerinin değiştirilmesi. Böylece cahiliyeden kalma bu adet Kur'an ve sünnette yasaklanmış, haram kılınmıştır. Peygamber Efendimizin bu hangi ay, bu hangi belde, bu hangi gün gibi sorular sorup susması, sonra cevap vermesi, sahabenin konuyu iyice anlaması, kavraması, kafalarına ve kalplerine yerleştirmesi içindir. Dikkat çekici bir üslup kullanıyor Efendimiz. Ayrıca bu ayın, bu beldenin ve bu günün derecesinin yüksekliğini öğretmek gayesine yöneliktir. Yani olayın büyüklüğünde hissettirmiş oluyor. Sahabenin Hazreti Peygamber'in sorularına karşı Allah ve Resul daha iyi bilir diye cevap vermeleri ise edep ve terbiyeleri gereğidir. Hem edepli, saygılı insanlar hem de yani yeni hükümler geliyor, acaba değişiklik var, Peygamberimiz ismini mi değiştirecek diye böyle bir şey de akıllarına geliyor. Çünkü onlar bu soruların cevabının verilebileceğini Resul-i Ekrem'in bildiğinin farkındaydılar. Allah Resulü'nün maksadı sadece bu bilinenleri haber vermek olamazdı. Bu sebeple söyleyeceklerini beklediler. Demek ki Efendimizin bir maksadı var. Bakalım ne söylemek istiyor Efendimiz? Beklediler. İnsanların kanı, canı, malı, ırz ve namusu her türlü haksızlık, tecavüzden masundur, korunmuştur. Sıyanet altındadır. Bunları korumak İslam devletinin asli vazifesidir. Aynı zamanda fert olarak Müslümanların da vazifesidir. Cana, mala, ırz ve namusa tecavüz en büyük haramlardandır. Bunları korumak, uğrunda savaşmak, nefsi müdafada bulunmak helaldir. Bu yolda ölen kimse de şehit kabul edilir. Malını müdafaa ederken, canını müdafaa ederken. Peygamberimiz önce canı, sonra malı ve en sonunda da ırz ve namusu anmıştır. Bu sıralama hem sayılanların kıymet derecesini hem de insanın en çok hangi cins tecavüzlere maruz kalma ihtimali bulunduğunu gösterir. En çok malına oluyor. Birbirinin boynunu vurmak, canına kıymak ve kan dökmek kafirlerin ve haktan sapanların adettir. Müslümanlar da kafirler gibi olmasınlar. Bilhassa cahiliye dönemi Arap toplumunda kan dökmenin her çeşidi yaygındı. Peygamberimiz sahabeyi ve İslam toplumunu cahiliyeye özenmekten ve o dönemi geri getirme hevesine kapılmaktan her vesileyle sakındırmıştır. On binlerce insana hitaben söylediği veda haccı hutbesinde bunu bir kere daha önemli hatırlatmıştır. Kafirlere benzemeyin, ehli kitaba benzemeyin, Hristiyanlara, Yahudilere benzemeyin. Cahiliye adetlerini geri getirmeyin. İslam onları ayaklarının altına almıştır. Müslümanlar birbirlerinin boynunu vurmak gibi kafirlere benzeyen bir yola girmekten sakındırılmıştır burada. Çünkü bu durum toplumları her türlü güven duygusundan mahrum bırakır, gelişmeyi önler ve medeni olmayı imkansızlaştırır. Yani güven ortamı olmayınca, emniyet olmayınca orada iş hayatı, iktisat, onlar da aksar, ticarette aksar. Dolayısıyla maddi ve manevi ilerleme durur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylediği sözlerin, yaptığı işlerin, sünnetinin ve hadislerinin duyanlar ve görenler tarafından başkalarına ulaştırılmasını istemiştir. Sesinin, sözünün kıyamete kadar ulaşmasını istiyor Efendimiz. Çünkü vazifesi o. Bu umumi emir sayesinde sahabe-i kiram, Peygamberimizin hadislerini ve sünnetini büyük bir titizlikle kendilerinden sonraki nesillere aktarmışlardır. Toplamışlar, ezberlemişler, yazmışlar, kaydetmişler. Onlar da aynı dürüstlükle bu rivayetlerin günümüze kadar gelmesini sağlamışlardır. Yani hadis ilmi ve diğer rivayet ilimleri bu şekilde Efendimizin bu isteği üzerine gelişmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabbinden kendisine indirilen her emri tebliğ etmiş, hiçbir şeyi gizlememiş ve tebliğini herkese yönelik yapmıştır. Bütün sahabe Resul-i Ekrem'in sağlığındaki en büyük topluluk olan veda haccında bu gerçeği ikrar etmişlerdir. Tebliğ ettim mi diye sorunca ettin ya Resulullah demişlerdir. Bu hadisten neler öğrendik? Bir, cahiliye döneminin her türlü batıl itikat ve amelleri İslamiyet'le ortadan kaldırılmıştır. İki, can, mal, ırz ve namusa tecavüz haramdır. Haramlıkta bunlar arasında bir fark yoktur. 3. Kişinin yaptığı her amelin hesabı Allah katında sorulacaktır. 4. Birbirinin boynunu vurmak, canına kıymak kafirlerin adeti ve davranışı olup Müslümanlar bu çeşit fiillerden sakındırılmışlardır. 5. Hadisi, sünneti ve ilmi tebliğ Müslümanların bilginleri üzerine bir vecibedir. Alimlerin bir vazifesidir. Hadisi, sünneti, ilmi, İslam ilimleri insanlara öğretmek, tebliğ etmek, bu iş için dersler yapmak, kitaplar okutmak, kitaplar yazmak. Bunlar alimlerin vazifesidir. 6. Bir konunun daha iyi anlaşılmasını sağlamak için misaller ve benzetmeler kullanmak caizdir. İnsanoğlu misallerle daha kolay anlar soyut meseleleri. Dolayısıyla misaller vermek, örnekler vermek, kıssalar anlatmak, bir şeyi anlatırken tabi olunacak bir usul ve metottur kıymetli dinleyenler.